Yer.
Selamlar arkadaşlar. Ee, Ertuğrul ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ormanda yine bir Rammus vakasıyla birlikteyiz. Şimdi mid lane ee, orman uyumunu devam ettiriyoruz arkadaşlar. Bakalım L B ile Rammus'un uyumu nasıl oluyormuş. Bugünkü videoda onu göreceğiz. Hemen hızlıca ürünlerimizi gösterelim. Artçı şok girdik. Buradan da tahrip aldık. Bu sefer kuleleri hızlı bitirmek adına. Daha sonrasında kondisyon ve aşırı büyüme girdik. Buradan da belden aşağı aç gözlü avcı e, saldırırız ve iki tane zırh girdik. Karşısı full A D olduğu için. Şimdi Tristana sol, sol değil miydi ya bu? Niye bota geçti? Topa çıkalım demiş. Allah Allah, yer değiştiler. Bunlar şimdi Bura, bak bak. Allah'ım ya, bana şimdi biri yardım etmeyecek mi burada ya? Abi en nefret ettiğim oyuncu tarzı bunlar ya. Kaldık gene. Mid lane'de bu arada yine Emre var. Emre ile uyumumuz oldukça iyi görünüyor. Bakalım ne yapabileceğiz. Şimdi Brand bana yardım ediyor ama iki tane A D C niye şeye çıktı anlamadım yani. Anlamış değilim yani. Kim pire, kim kim ne pire. İlginç. Ee, Emre gelsem iş yapar mıyız?
Valla şu an ev fikrim yok. Yapamayız bunu.
Tamam o zaman ben bir karşı ee, şeyi bir kolaçan edeyim. Maviyi.
Q açacağım o zaman.
Ne var burada? Ormancı Jax'tı. Ben o zaman bunu bir alayım hemen hızlıca. Alabilirsem tabi. Allah, Jax bana geldi. Tüh, şansıma tüküreyim ya. Kaçayım en iyisi. Kaçtım, yapacak bir şeyimiz yok. Yampir yengeci almak daha mantıklı şu an.
Ben gelirim bu arada. Talon canaz.
Tamam o zaman ben bunu bir alayım. Ee, üç olamayacağım burada ama sana oynarım yani dönüşte. Tamam şu an geliyorum. Yukarı derken sen kestin bile.
Öyle zaten.
Ben direkt o zaman buradan hızlıca karşı şeye geçiyorum.
Karşı böyle duruyor mu?
Yok o, şu an Jax alıyor onu. Al. Zaten ben almak üzereyken Jax geldi. O da şundan dolayı e, ben fazla yardım alamadığım için Jax hızlı kesip geldi. Bak Jax şuradan şey açtı. Arkadan gelebilir yani. Dikkatli oyna.
Üç olduğunda bunu geri keseriz ya.
Buraya çarp attım.
Base atayım.
üç olamadım ama ee,
Hatta base atmayayım ya. Jax burada. Bu adam düşüyor.
tamam, Jax oradaysa ben hemen bunu almaya başlıyorum. İki tane A D C sol topta oynuyor. İlginç yani. Vallahi ilginç.
Leona buraya niye geliyor?
Ee, bilmiyorum da yukarıya oynayacağım ben bir.
Sana. Burada ward var bu arada.
Abi inanılmazlar ya. Oo. İki tane salakla oynuyoruz ya. Ayva yedik. Biz öldük burada ya. Vallahi çöp.
Keşke bana gelsin.
Vallahi çöpler ya. Oğlum şakasınız siz. Vallahi şakalar ya. Abi ne insanlarla oynuyoruz ya.
Hı.
Anlamsız.
Neyse sen bana oyna abi, boşver.
<coughs> Lan dur, eşya almadan şeyden çıkıyoruz ya. Anan şaka yazıyor. Trisi görmüyor mu diyor. Of, deli olacağım ya bu tarz insanlarla ya. Orada tristik miristik bir şey yok. Vurmadınız yani. Gitti minyon kestin güzel kardeşim yani. Hiç verimecek adama üç tane kill verdik ya. Neyse bakalım. Şimdi ee, geri düşmüş bir oyunda nasıl oyunu toplayacağız arkadaşlar. Onu bakacağız. Şu kuşları bir almam lazım hızlıca.
Oradan gel abi, keselim.
Tamam, kuşlar bitiyor. Hemen geliyorum.
Çünkü altı olacak bu. Trist gelme ya Allah aşkına, ward var burada.
Tamam, geliyorum ben.
Lan ward var ward. Çabuk gel abi, ka kaçacak yoksa bana.
Geldim.
Ne yaptığını anlamadım ben.
Ya abi ben anlamadım ki bunlar ne yapıyor burada.
Yakala abi.
Yakaladım. Vur sen. Burada görüşüm var mı? Yasuo nereye gitti bilmiyorum. Orada totem var orada.
Abi Jax'ı gördün mü? Bu Jax'ı da keseriz bu arada.
Gördüm gördüm.
Ya keseriz. Jax Jax'ı.
Yakaladım.
Tamam.
Vur. Tamam, çok güzel. Çıktım geriye. Ee, şimdi yan yengeci alacağım.
Bunlar susuna çıkamaz abi. Ben E'yi de R'yi de atacağım ya.
Tamam. Yalnız abi bunlar ne yapıyor? Yasuo, Yasuo'yu kim tutacak burada? üç sıfır olmuş. Abi nasıl insanlarla oynuyoruz anlamıyorum ki ya. Rezillik var ya.
Sırf LeBlanc'ı, LeBlanc diyorum ya. Brand'ı bana al, al, almadı diye yaptı onu ya. Abi burada
Yukarıda ben mi oynasam ki?
abi ne yapacağız bilmiyorum ben yani şu an.
Oraya mı gelsem ki ben? Ben ne yapsam acaba?
Ben anlamadım ya. Ben şimdi yani burayı tutmam lazım. Yasuo iyice kasılacak burada yani.
Ben geleceğim oraya abi. Geliyorum ben oraya. Dön dön abi.
Vallahi bitirdim canını ama.
Dur. Kalırsa öldün abi.
Ah, anlamsız işlerle yapıyoruz ama bakalım ya. Ya Tris. Amaç ne? Sıçtın oyunun içine Tris ya. Alabilecek misin onu? Bana asist gelir mi acaba oradan ya? Yok gelmedi.
Knight attım ya uğraşamam.
Hiç uğraşma da yalnız olay sıkıntı yani.
Sen bana oynayacaksın abi, yapacak bir şey yok.
Tamam sana oynayacağım da senin yerin sabit değil ki yani şu an. İlginç yani. Bu sefer o oraya çıkıyor. Anlamıyorum ki abi. Of Allah'ım deli olacağım ya. Nasıl bir oyuncu <laughs> şeylere geldik ya.
Bir de geliyorum geri.
Sen dört sıfırın karşıya da sıkıntı yani. Bitti misin şu an ona göre?
Oraya al abi, sen gelmedi.
Tamam hemen geleceğim.
Direkt düşürürüz.
Tamam.
Yasuo geldi, iyi güzel. Bunu keseriz.
Tamam çok güzel. Şimdi altı saniye skill'lerim dönüyor. Totem var orada.
Dur abi, kestim ben onu.
Tamam sen kes onu, ben
Burada dur. Bak S S diyorum. Gel abi gir gir.
yetişmeye çalışıyorum.
Öldü bu.
Tamam tuttum. Tanklıyorum şu an.
Öldü öldü.
Bende kaldı ama.
Tamam önemli değil abi, sen sen de kıstırsın.
Şimdi bakalım. Ee, toparlamaya başladı artık oyun arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Yani abuk subuk insanların birbirlerine olan kaprislerini çekmek zorundayız yani. Şuraya bakın. Şimdi Yasuo tek, tekrar gelir mi?
Sen gene bana yakın oyna abi, bunu gene keseceğiz.
Yak zıplar mı sana? Ben buradayım. Şeye doğru geçmeye çalışıyorum. Kurtlara doğru. Şuraya bir sana totem atabilirim yalnız.
Olur. Geldi bu adam.
Yasuo geliyor. Yasuo geliyor.
Gel abi. Gel gel gel.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Abi şey at.
Flash'ım varmış ya. Ha? Yakala çek.
Çektim. Bende kalmasın. Vur vur. Vur. Bende kalmasın.
Jackson gel abi gel gel.
Tamam geldim geldim geldim.
Güzel.
Tamam çok güzel. Bunu da hallettik. Güzel oldu. Ee, ben şimdi ormanıma geri dönüyorum. Ben de mavi var nasılsa bu mavi ben alayım ki ee, biraz toparlamam lazım.
Neyse.
Çünkü kamplarda geri kaldım.
Buraya T P geldi.
<coughs> Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gittiyse yorum ve like'ınızı ee, bekliyorum. Şimdiden hatırlatalım istedim. Şimdi biraz orman dönmem lazım ki item alacak para bulabileyim.
Ha, canı dolduramazsın değil mi?
Yok, can dolduramam şu an.
Gelme o zaman.
O zaman base'liyim, öyle geleyim. Base'liyim, hemen geleceğim. Orman item'ım bitti çünkü. Bir de tarayıcıya geçip totem alıp hemen sana doğru oynayabilirim şu an. Kurtlara doğru gidiyorum önce o zaman. Direkt sana da gelirim. Ölmezsen yaşayabilirsen. Kestin galiba.
Öldü. Ölecek mi?
Neyse tamam. Ben şimdi kurtları keseceğim.
Bizden beraber bir, biri daha katsa keşke.
Ee, yok mu kasan?
Herkes ölüyor işte.
Of, hiç iyi bir şey değil yalnız işte. Biz iki defa öbür taraflara gittim. Orada ölünce otomatikman e, olay sıkıntıya düştü. Ben bu şeye gitsem mi acaba talona ya?
Ben de gelebilirim.
O zaman Gromp'u keselim. Geleyim ben de arkandan hemen. Bizim roamlamamız lazım yoksa bu oyun dönmez.
Gel abi.
Geliyorum. Sen o şeyleri al, yemişleri.
Var mı?
Bekle bir.
Vardır herhalde.
Temiz burası. Nerede bizim eleman?
Bekleyelim mi biraz? Neyse.
Yasuo'ya inelim.
Herhalde şurada var diye düşünüyorum.
Olabilir. Orada varsa oraya
Bak burada varmış.
varmış. Doğru. Yasuo nereye gitti? Yasuo aşağı indi bence direkt. Yok, totem attı oraya.
Kule altında bekliyor.
Yasuo gösterse kendini gireceğim yani. Şimdi buradan ee,
Kuş kesiyor.
kuşları keseceğim işte Yasuo olmadığı için. İlk önce tekerleğimi <coughs> kullanmak istemiyorum.
Ben yukarı gidiyorum.
Tamam. Bunları kesip ben de geliyorum hemen. Hemen arkandan geliyorum şu an. Yasuo totemimizi kırdı bizim orada.
Yasuo, Yasuo'ya girelim istersen gel. Yukarıdan giriyorum ben.
Geliyorum.
Sen biraz önden git.
Sen dönmeye başla abi.
Ben dönmeye başladım.
Diyorsun.
Nerede bu eleman?
Ee, kaçar o ya.
Yapacak bir şey yok.
Bakalım. Talona gidelim. Mid'de falan şey.
Tamam. Çıkalım. Ben yine uçmaya başlıyorum o zaman. Yukarıdan gireceğim.
Flash'ın var mı? Şurada. Çek.
Çektim.
E atmadan direkt çıkarım.
Tamam.
Uğraşamam.
Şimdi aşağı inelim hemen hızlıca.
Gel gel gel.
Böyle devam edeceğiz ama ee, bakalım.
<laughs> Geri çıktı.
Ben o zaman yan pirinci keseyim. Öyle geleyim.
Kes kes.
Çünkü X P almam lazım. X P'de geri kalıyorum.
S S.
Bot lane'in çıkması lazım geriye. Tamam, kırmızıya gidiyorum ben. Bir tekerlek döndüreyim, hızlı gideyim.
Yas geldi.
Şimdi e, level farkımızı koruyoruz ama e, şeyde gerideyiz hala. Hani istediğimiz kıvamda değiliz. Onu söyleyebiliriz arkadaşlar. Jax yukarıya gelmiş. Bizim elemanın üstüne atlayacak ama
Gidiyorum oraya. Buraya gel buraya. S S diyor. Sonra. Kili sen al abi ya. Alabiliyorsun.
bırakmaz ki abi, bırakmaz. Neyse bakalım. Yapacak bir şey yok. Aşağı oynarsan gelirim e, Emre. Ben pot, potlara basıyorum.
Gidiyorum aşağıya. Gel abi.
Tamam.
Belki geri çıkmazlar.
Çıkmazlarsa totemle girerim ben buradan. Emre yakalarım gibime geliyor.
Ben de yakalarsam.
Tekerleğim yok.
Yakaladım.
San, sanlaman lazım.
Ha, flash attık. Flash attık.
Ejder'e girsek ne kadar mantıklı.
Mavisi, mavisini alalım.
Maviyi alalım o zaman.
Niye oraya kendini gösteriyorsun ki, adam gelecek. Ha, keseriz ona. Dön dön.
Kaçtı ki.
Salak herhalde bu ya. Ne yapıyor bu?
Ah, vallahi bilmiyorum yani.
Gel abi.
Geliyorum tekrardan. Can havuzum bayağı bir düştü benim. Hiç zorlamayalım ya. Ee, Ejder'i alabilir miyiz seninle ikimiz birlikte?
Gel abi ya.
Bence Ejder'i alalım daha mantıklı ya şu an.
Bunları var ya bir tur daha keseriz aslında da.
Öyle mi yapalım? O zaman bunları ben, ben alayım, sen alma.
Şurada, şurada beklemeyelim abi.
Tamam bekleyelim. Hemen geliyorum, dur.
Bu kadar belli olmaz ya.
Ay şeye yakalandım ya.
Şuna
Kafama tüküreyim ya.
tamam öldü.
Ona yakalanmasaydım onu da keserdik gibime geliyor. Tamam çok güzel. Ben ejdere iniyorum o zaman gel. O ejderi kesmemiz lazım.
Tek alabilir misin?
Ya almaya alırım da uzun sürer.
Geliyorum hadi. Tamam kule almayayım o zaman, geliyorum oraya.
Bakalım totem var mı? Şimdi hasarım olmadığı için ee, sıkıntı oluyor.
Nasıl sen alırsın ya. Şu alanı ya şunu. Gel.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bu uyum bayağı bir bence worth yani. Geliyorum Emre.
Triss kardeşimiz vuracak mı? Tamam. Bu öldü. Çektiğim gibi atacağım eli. Şu.
Jax'a girdim ben.
Gel gel. Bu bana atlayacak. Devam devam.
Bunu da yakalarım.
Dönme geldi mi?
Ay şeye denk geldi dur. Tamam zorlama esas zorlama sitesini aldık.
Bir flash at.
Tamam ben bir base'leyeyim, eşyalarımı alayım çünkü bayağı bir param oldu.
Bence hiç base atma abi.
Atmayalım mı?
Gel gel. Atma. Ya buraya gel buraya.
Ne yapalım?
Şuradan dolan.
Atmasak ee,
Dolan abi sen. Dönme gelmedi mi hala?
geldi de adama vur, vuramam ki şu an.
Nasıl buradan?
Al.
Tamam dön abi.
Çıkıyorum da öleceğim galiba bu sefer.
Taunt var mı?
Yok.
Yok değil mi?
Taunt yok işte. Sıkıntı o. Yasuo çok kasmış durumda. Yani yedi kere öldü ama altı kili var. Neyse biz şimdi ee, karşı full A D olduğu için hemen ninja tabi. Arkasından dikenli yelek. Hemen arkasından da iki tane daha buradan bunu çektik mi her türlü biz olmuş durumda olacağız arkadaşlar. Şimdi yüz seksen üç zırhımız var. Sadece W'ye basmadığımız halde yani. Saf zırhımız diyebiliriz. Şimdi hızlı bir şekilde orman dönmeye devam etmem lazım. Ben bir tur ormanımdan döneyim o zaman Emre.
Döndü.
Ee, orayı iki A D C'de ölür bence. O Yasuo'yu kesemez onlar.
Tamam eşlere baksana. Baksana.
Üstüne gider Brand de ölür. Adam orada üçte üç atar. <laughs> Ben deli olurum ondan sonra burada. Neyse kesti.
Seri falan çıkmış ha. Sadece.
E, normal. Normal.
Bir de yakın oynarsan inhibitor falan açarız yani.
Tamam.
Uzatmayalım oyunu hiç.
Aynen oyunu uzatırsak zaten e, bota ineyim mi o adama?
Ya da ya
Geliyorum. Bırak içsin o zaman biraz.
yo yo geleceğim direkt.
Ben hızlandım şimdi. Çarpım da var.
Güzel.
Of, direkt çarp koydum kafasına ya. Vur vur vur.
Sen direkt al abi. Tamam tamam tamam.
Tamam dur bekle, tekerlek altı, beş, dört, üç.
Hiç kile, kile ihtiyacım yok.
Nereye gidecek? Ya ulan ne yavaşladım ya.
Tamam. R yok.
Ay bu da üstüne geldi.
Allah.
Dur. Gel adam şeyini alalım sana. Maviden çokmuş maviye ya.
Abi fight var.
Tamam fight varsa hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Çok vurdum.
Vuruyorum. Vur sen.
Devam devam.
Tekerlekten dönüyorum. Arkanda biri var galiba.
Alın.
Hop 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 hop. Gel bana gel bana gel.
Öldüm ya.
Tamam Tristana vuruyor şu an.
Ben öldüm. Alın mıydı?
Tamam sen öldüysen midi açacağız o zaman biz de. Zaten şu an benim tahribim de var. Bayağı bir vuracağım kuleye de.
Alırsınız.
Tristana vuruyor yani şu an. Olmuş. En iyi de alırız buradan biz. Ben taunt'u koydum zaten.
Niye ya satıyorlar?
Çıkıyorum şimdi ee, şeye doğru gideceğim.
Sen Yasuo'yu hard C T'liyorsun ya. İyi oldu.
Abi ben şu an oyundaki herkesi C T'liyorum ki yani.
Dakika yirmi ezdik.
Hepsi full şey yani.
otuz dörtten altı. Helal be.
Tristana topladı ya, oynadı ya.
Adam kesti. Hmm.
Baron istiyor Tristana ama bakalım olur mu?
Bu nasıl yapacak ki bu canlı?
Ben tanklayacağım.
Red var da. Ona da vurur yani. Geliyorum. Talonu gördün mü?
Vuruyor ya. Sonunu gördüm.
Skill tutturacağım mı Brand? Geliyorum.
Yalnız ben tek başıma tanklayamam bunu ya.
Geliyorum. Çarp var mı?
Var var. yedi yüz yirmi vuruyor şimdi.
Şuraya ward lazım ya.
Tristana şu an ölecek yani. Biraz daha zorlarsa kendini.
Oraya da at.
Tamam base'liyorum. Ee, çünkü eşya alacağım. Buradan çivili bitti abi. Hemen buradan Randuin'e yapışacağız abi şimdi. Neden Randuin'e yapışıyoruz?
Alevi vermeyelim de.
Karşısı kritik vurduğu için aleve doğru ilerliyorum. Tam gaz. Şu botu ittir. Botu Sivircim. Botu botu botu. Ormanın içiyle uğraşma. Arkadaşlar siz bu hataları yapmayın bakın yani. Şu an yanında minyon varsa öncelikle minyonlara verin yani. Zaten baron almış durumdayız ve adam ormanın içinde orman kesiyor yani.
Aynen. Oraya gitti.
Ben şimdi ejderi alırsam gayet worth olacak.
Öldüm mü acaba?
Ölmezsen ee, yetişmeye çalışırım sana.
Zor biraz.
Vallahi Emre sen çık oradan bota doğru gel. Ben bottan iteceğim yani.
Ha, çıkacağım da.
Ya ben adamların yanına gideyim en iyisi ya. Adamlar ölür yoksa yani. Ben, ben tamam iki tane A D C orada.
Ha, bunları keser. Talon yok ama. Gerçi talon ölmüş ki.
Tamam ben yetişmeye çalışıyorum oraya.
Bitirelim abi.
Bitirelim o zaman hızlıca.
Bitirin.
<laughs> Biraz kase attım ama <laughs> yapacak bir şey yok yani.
Kolay yayın oldu.
Şeyde kaldım. Çıkamıyorum yani hala.
Geldim ben.
<laughs> Vallahi ben ölüyorum Emre şu an.
Kule kule.
Kule kule de biri kuleye sizin vurmanız lazım.
Aldım ben.
Tamam. Potları bastım. Hemen bitirelim hızlıca. Mümkün olduğunca ben yine önde durmaya çalışıyorum. Emre yakaladım birini ama kimi yakaladım bilmiyorum yani.
Yasuo'yu yakaladım ben. Kaçtı.
Kaçıyorum ben. Of, stun'ı yedik, öldüm ben. Çok kötü oldu. Can havuzumuz düşüktü yani. Çıkmamız lazımdı ama neyse bakalım.
Allah.
Biz bu arada hemen alabildiğimiz kadar zırhları almaya devam edelim. Bu arada oyun bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Tristana bitirir bir boss'ta oyunu. Ama bitiremeyecek herhalde o da. Bota ya da soloya çıkması lazım ama adamlar buradan comeback yatar mı acaba? Oyun ee, bot lane'le solonun anlaşmazlığıyla başladı ama
Karşı Yasuo iyi oynuyor ama.
evet, karşıya iyi oynuyor. Biz oyunu biraz domine ettiğimiz için ee, sıkıntı olmadı çok. Vallahi ben bu adama yardıma gideceğim ama
Aa, sap.
tamam. Ben şimdi soldan itiyorum. Sen de arkamdan gel, gel istersen.
Bitirmeyek mi?
Bit bitirelim mi? Öyle mi yapalım?
Doğar mı ki gidene kadar Yasuo?
Vallahi doğmaz da tutarlar yani bence orayı onlar.
Neyse it ya o zaman. Geliyorum da.
Bak Jax, ah, neyse gari artık. Ben yine tedbir amaçlı getiriyorum buradan minyonları yani.
Şu kuleyi hemen almamız lazım. Kaçıyorum ama
Yani civa çıkmış. Talon.
yetişemiyorum ki. Bana vuruyorlar ama ben çivili kastığım için ölmüyorum şu an. Yanında durursan uçarım ben şimdi. Şunu. Buna, buna gidiyorum.
<laughs>
Vallahi vur abi. Ben vuruyorum vurduklarıma.
Yasuo Yasuo.
Yasuo Yasuo'ya da arada <laughs> kaldım yalnız. Yok ben öldüm ya. Artık oyunu siz bitirirsiniz. Ee, tamamdır burası. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Ee, mid lane orman uyumu gördüğünüz üzere devam ediyor. Video hoşunuza gittiyse yorum ve like'ınızı bekliyorum. Abone olmayanlar abone olaraktan bir sonraki videonun içeriğinden haberdar olabilirler diyelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.